How are you feeling, ma'am?
Ee,
Are you feeling headache?
e, moment. Ee, biri gelsin, ben bu çarşı pazar İngilizcemle anlatamam şimdi doktora. Nasılsınız diyor ama yani de cevap veremem şimdi. Gelin böyle.
Uh, tell her how is he feeling?
Nasıl hissediyorsunuz diye soruyor Bülent Hanım.
Ee, yani bir şey olmadı aslında. Bir heyecan. Bir yerimi çarpmadım.
Can I check your blood pressure, please?
Tansiyonunuzu ölçebilir miyim diyor Bülent Hanım.
Ha, tabii ama yalnız e, bu elbisemin kolu dar.
Okay.
E, çıkaramıyorum yani.
Keep the sleeve over here.
Sonra tamamen çıkarmam lazım.
Can we keep it like this for checking?
Tabii doktor bundan çok memnun olur ama olsun.
We could do that. We could do that.
Doktor çirkin olduğu için çıkaramayacağım.
Ma'am, it's uh, sixteen to nine.
on altıya dokuz dedi.
on altıya dokuz.
Yüksek biraz, evet.
Hı hı.
Yüksek.
So you need to take some rest.
Biraz dinlenmeniz gerekiyor diyor.
Yok yok, bir şeyim yok benim. Ben onlar bana bir şey yapmaz yani. İyiyim ben. Böyle hissederim kendimi öyle olsa. Pek nazlı değilimdir yani.
She's telling I'm strong enough physically, so yeah, I feel.
Okay. That's good.
Bülent Hanım telefonunu çalıyor. Uygar yazıyor.
Alo. Aa, e, sayın patron şu anda efendim. Evet. Vallahi işte e, görünmez kazalar üst üste beni buluyor, anlayamadım. Bir, bir terslik bir şey var. Abdestsiz de değilim hayatım yani. Vallahi şaştım kaldım. Ama önemli bir şey yok, merak edilecek. Aha. Şey, e, şimdi hastanedeyim, de, doktor bey var. E, onun için sonra konuşalım mı? Tamam. Peki. E, çok teşekkür ediyorum efendim. Çok mersi, teşekkür ediyorum. Ah, kapatamadım ben bunu. Mehmet al, kapatamadım. Okay?
Yeah, it is okay for you.
Okay, thank you. Ay anneciğim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel kızım.
Bu otelden kovulana kadar ne numara varsa yapacağız zaten.
Nar ekşisi de koyalım.
Çok koyma Safiye.
Yok, biraz daha koyayım bayağı.
Kız yapma. Ulan ben sana.
Gönlüm geçmez güzelden.
Sok sok. Faik iyicene sok.
Canım.
Safiyeciğim ne haber?
Hayat.
Nasılsın?
İyiyim canım benim, bir tanem. Oturuyorum valla.
Ne yapıyor?
Yorulduk ya.
Ha.
Acayip bir nem, sıcak. Böyle bir şey yok Faik.
Ha.
Anlatamam sana. Daha yeni geldik.
Çok mu sıcak?
Ondan çok sıcak, nem, rutubet. Sana anlatamam ya. Ama şu nem olmasa, şu nem olmasa var ya, o tadından yenmeyecek. Ş- şapur şupur. Bülent Hanım öylesine, Banu Hanım öylesine.
Safiye banttan konuşmuyorsun değil mi yavrum?
Ay, <laughs> ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum. Ay mi gelmiş? Ay bir dakika dur.
Onu kapat o zaman da kapat da konuşak yani ya.
Dur bir dakika, bir dakika dur. Ay bir tanem benim.
Ne haber?
Ay ay ay.
İyi.
Ay ne güzel olmuşsun böyle. Hii, canım benim. Oh canım. Oh kakkoşum benim.
Be, be, beğendim kıyafetini.
Çok beğendim ya. Sen ne yaptın bana böyle?
Sünnet kıyafeti bu.
Ay deli. Ya bana böyle bir komplo kuramazsın.
Nasıl geçti? Ne yaptınız? Değil mi? Sürprizi gördün yani.
Gerçekten yani. Aa, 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 bismillah.
Eh.
Aa.
Canım benim ya, canım benim.
Ay, e ne zaman nasıl geçti yolculuk?
Vallahi çok iyi geçti Safiye yolculuk.
Hı.
İşte kafayı vurduk, yattık, geldik ondan sonra.
E, dur şöyle alayım.
Öyle.
Dur, telefonumu alayım ya.
Dur, telefon bir yerime battı Safiye.
Ama ne yaptı? Her yere batıyor zaten her şey.
Ha, şeyde.
Burada her şey var hayatım.
Nazardır.
Akrep de var, yılan da var, börtü, böcek dolu.
Sen gördün mü?
Tabii maymun da var. Hep bütün buradaki evler var ya. Hepsi onuncu kata kadar hep demirli Faik.
Allah Allah.
Maymun çıkıyormuş.
Bülent Hanım'a yılan soktu ya.
Maymun çıktı. Evet.
Allah Allah.
O istersen bir şey yaparız, bir gidelim.
Bir gidelim odasına bir ziyaret edeyim ya.
Evet. Ay seni ağzından düşür, düşürmüyor.
Canım benim, o benim çok eski arkadaşım. Ona güzel bir sürpriz yapalım. Ben şimdi gelirken Türkiye'den çiğ köfte malzemeleri getirdim.
E,
Odada hem bir çiğ köfte yoğurayım onlara.
evet.
Hem de bir geçmiş olsun ziyarette bulunayım.
Oh vallahi sen var ya artık tam on ikiden vurdun şimdi ona.
Yani. Ay canım benim ya. İyi, çekimleriniz nasıl gidiyor?
Ya.
Güzel mi?
Güzel gidiyor.
Ha?
Güzel gidiyor. Her şey çok güzel gidiyor.
Kavga dövüş yok, bir şey yok.
İşte biraz tabii baharatlı yemeklerine şey yapamadım. Alışamadım. Çok baharatlı Faik.
Ha?
Yani hep körü körü şeyleri var.
E siz Türkiye'de bir sürü yemek getirdiniz. Yemiyor musunuz onları?
Getirmem mi işte? Bak bak. Zeytinler, peynirler doldurdum, doldurdum.
Safiye aman kapat, otelde kovulmuyor.
Ne yapayım?
Kapat, rezillik diz boyu.
<laughs> Hayır.
Şey, şey nasıl Bülent Hanım?
Hayır yani.
Ne yapıyor? Kavga mavga bir şeyler var mı? Atışmalar.
<laughs> Oh, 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 oh.
Onlardan niye bahsetmiyorsun bana?
Felaket bir şey. Ya Banu şey yaptı biraz. Yani havalanına girerken başladı hastalığı, rahatsızlığı, uçakta devam etti.
Ama yaş icabıyla onları kaldıramaz yani.
Ee, olur mu?
Biraz siz de yardımcı olun yani insanlara.
Ne yaşlı değil kadın, kendisi diyor ki ben daha dur.
Yani şeyim diyor, çok gencim diyor. Kesinlikle yaşla alakası yok. Ya kadının yaşı mı olur? Sen ne diyorsun ya?
Hayır yani siz diyorum yani sizler yani Türkiye'nin dört tane medeni iftiharı.
Allah. E, <laughs>
<laughs> Safiye köpek sevmiyor yani.
sen delisin ya.
Tokat atan adam mı sevilir lan? Allah Allah.
<laughs> Ay,
Sanki köpek seviyor. Sevilir.
Faik'cim bak. Burada sana burada, burada, burada var ya bir masaj yaptırıyorlar.
Lan böyle bir şey var mı? Ulan Hindistan. Hindistan'da adam bir şey.
Şak. <laughs> Şu. Böyle bir masaj sen görmedin.
Safiye o masajı yapanın kafasını kırarım vallahi.
<laughs> Aynen bir <laughs> ama özlemişim.
Şerefsiz suratım acıdı lan. Yavaş vur biraz lan şey.
Ay benim koçum, koçum bir tane.
Canım benim.
Hii, aşkım benim.
Oh my God. Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.